Her şeyde bir hayır vardı. Daha ucuz aldık işte. Ben de isterdim iki yüz almayı da adam ucuz verdi. Allah'tan indirim yaptı. Başkası indirim yapmaz. Yoksa iki tanesini üç yüz elli lira para ödeyecektik. Adam zararına sattı zaten. O da iş yapamıyor diyor. Hayır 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 oynamayacağım. Hayır. Kumardan uzak durun arkadaşlar. Kumar, alkol, sigara. Yemin ediyorum bunlardan uzak durun. Kalabalığa bakın. Etçiler. Of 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 kalabalığa bakın. Millet. İzdiham var orada. Girilmez bile diyor ama izdiham var. Girilmez, ezilirsiniz. Ve etçilerin önünde izdiham. Gözünüzde görün işte. İnsanların haline. Kızı da kumara alet etmişler. Yazık. Kumar öyle bir şey ki arkadaşlar. Size yemin ediyorum. Küçükken başladım. Hala oynamak istiyorum bu meleti. Öyle pis bir şey. Yemin ediyorum var ya. Ve aldığınız kadar veriyorsunuz. Öyle bir şey işte. Bırakmayı deniyorsunuz, bırakamıyorsunuz. Loto, toto, iddia. Bunlar bitiriyor insanı. Öyle bir bitiriyor ki. Hayırlı işler. Allah hiç bulaşmayın. Yemin ediyorum. O kadar diyorum. Hiç hiç bulaşmayın. Bir de orada çocuğu oynatmışlar ya, ben yuh diyorum. Kusura bakmayın. Çocukları kumara alet etmeyin ya. En güzeli okumak.
Şu an bile al bir şey almayacağım ya, ellerim titriyor. Burası da kitapçı Tariş bakın. Bol bol kitap var. Ellerim titriyor. Bakın.
İlk defa gördüm ki.
Girmeme gerek yok. Siz geldiğinizde Tariş'e girin. Öyle bir şey. Yemin ediyorum size var ya, ellerim titriyor.